Merhaba, adım Oksana Paslas, Modafen Okulu'nda ritmik jimnastik öğretmeniyim. Bugün sizlerle e, birazcık denge öğreneceğiz. Pase dengeden başlayalım. Önce ufak bir ısınma. Şimdi pase denge tabanda da yapılabilir, parmak ucunda da yapılabilir. Öncelikle tabanda deneyelim. Kollarımız yanda, dizimiz göbeğin karşısında, parmak ucu diz kapağının üstünde olması lazım. Böylece duruyoruz, dengeyi buluyoruz. Sayıyoruz dörte kadar. bir, iki, üç, dört ve kapatıyoruz. Aynı şekilde sol bacak yapabiliriz. Aynı denge yan da yapılabilir. Sol. Bu denge parmak ucunda yapabilmek için önce parmak ucunda duruşumuzu da yapalım. Sırtımız dik, göbek içeride, kalça sıkıyoruz. Durabildiğimiz kadar parmak ucunda duruyoruz. Şimdi parmak ucunda deneyelim. Aynı şekilde sol. Aynı şekilde de yan yapabiliriz. Umarım dersimiz size yararlı gelmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.